Bazı ototrof canlılarda gerçekleşen özelliklerinden hangisi holozoik canlılarda görülmez? Eşeyli çoğalma görülür. Büyüme, aktif hareket arkadaşlar görülür. Besin sentezleme holozoik canlılarda kesinlikle yoktur. A T P sentezi de yine arkadaşlar holozoik canlılarda gözlenir. Bu nedenle cevabımız D seçeneği dört olmalıdır. Bir ekosistemde yaşayan bazı canlılar arasındaki ilişki besin piramidindeki gibidir. Buna göre besin piramidi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tabanda yer alan bir numaralı canlı ototroftur ifadesi doğrudur. Bir numaralı canlı üretici canlıdır. üç numaralı canlıya aktarılan enerji miktarı iki numaralı canlıdan azdır. Doğru, çünkü e, üreticiden tüketiciye doğru aktarılan enerji miktarı azalır. üç numaralı canlının biyokütlesi iki numaralı canlıdan azdır ifadesi doğrudur. Yine üreticiden tüketiciye doğru biyokütle miktarı azalır. üç numaralı canlı etçil beslenir. Evet, bu da doğrudur. bir üretici, iki e, otçul, üç etçildir diyebiliriz. bir numaralı canlının dokularındaki zehirli madde birikimi diğer canlılardan daha fazladır denilmiş. Hayır, daha az olacak arkadaşlar. Yine besin piramidinde e, üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe e, zehirli madde miktarı dokulardaki e, artacaktır. Bu nedenle yanlıştır. Yanlış ifade E seçeneğinde verildiği için cevabımız E seçeneği olmalıdır. Hücrelerde solunum reaksiyonları ile yıkılan glikoz, yağ asidi ve aminoasit moleküllerinin kimyasal bağlarındaki enerji aşağıda belirtilen olaylardan hangisinin gerçekleştirilmesinde doğrudan kullanılır? Mitoz bölünme, A T P sentezi, hareket, sinirsel iletim, aktif taşıma ifadeleri verilmiş. Bu monomer maddelerdeki e, kimyasal enerji arkadaşlar A T P sentezinde doğrudan kullanılır. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Bir deniz ekosistemindeki canlılar ve aralarındaki beslenme ilişkileri şekilde gösterilmiştir. Buna göre besin ağı ve özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tüketici olan tüm canlılar doğrudan üreticileri besin kaynağı olarak kullanır denilmiş. Tüketici canlıların tamamı arkadaşlar üreticileri besin olarak kullanmıyor. O nedenle bu doğru değildir. Tüketici olan canlılardan bazıları farklı kaynaklardan beslenebilir denilmiş. Doğrudur. Ekosisteme karışan zehirli bir madde en çok oranda büyük balıklarda birikir. Doğru, son e, tüketicide e, atık madde miktarı daha fazla olacak. Bu besin ağında biyokütlesi en az olan canlılar kırlangıç ve büyük balıklardır denilmiş. Doğru. Atlı, e, atnalı yengeci besin piramidinde üçüncü trofik düzeyde yer alır denilmiş. Baktığımızda arkadaşlar atnalı yengeci e, kıyı algleri birinci trofik düzey, midye ikinci trofik düzey oluyor. Atnalı yengeci ise üçüncü trofik düzeyde yer alıyor. Bu da doğru. Doğru olmayan ifade A seçeneğinde verildiği için cevabımız A seçeneği olmalıdır.
Yukarıda belirtilen organellerden hangilerinin yapısında nükleik asit moleküllerine rastlanır? Kloroplast içerisinde nükleik asit vardır. Endoplazmik retikulumda nükleik asit bulunmaz. Mitokondride de e, nükleik asit bulunur arkadaşlar. Çekirdek içerisinde de nükleik asit vardır. Lizozomda nükleik asit bulunmaz. Bu nedenle cevabımız bir, üç ve dört D seçeneğidir. Bir D N A molekülünün tamamlayıcı ipliğinin bir bölümündeki baz sırası timin, adenin, adenin, sitozin, timin, guanin, adenin, timin, sitozindir. Bu D N A molekülünden sentezlenecek m R N A'nın kodonlarına uygun antikodonlar aşağıdakilerden hangisinde doğru belirtilmiştir? D N A ipliğinin iki tane e, ipliği var arkadaşlar. Bir anlamlı ipliği var. Bir de tamamlayıcı var. Tamamlayıcı ipliği biz biliyoruz. Tamamlayıcı iplik arkadaşlar e, anlamlı iplik üzerinden e, sentezleniyor diyebiliriz. Anlamlı ipliğin karşısı tamamlayıcı. Biz m R N A'yı arkadaşlar e, tamamlayıcıyla aynı olarak söyleyebiliriz. m R N A sadece timinler ve urasiller değişiklik gösteriyor. Anlamlı iplikle de e, antikodonlar eştir diyebiliriz. Sonuçta m R N A üzerinden sentezlenecek ve anlamlı iplikle m R N A'lar e, pardon e, antikodonlar e, eş olacak. Tamamlayıcı ipliğimizdeki baz sırası timin, adenin, adenin, sitozin, timin, guanin, adenin, timin, sitozin şeklinde. Anlamlı ipliğimizde e, timinin karşısına arkadaşlar adenin gelir. Adeninin karşısına timin gelemeyeceği için urasil gelir. Yine urasil gelecek. Sitozinin karşısına guanin gelecek. E, timinin karşısına adenin gelecek. Guanin karşısına sitozin gelecek. Adenin karşısına urasil gelecek. E, timinin karşısına adenin gelecek ve sitozinin karşısına guanin gelecek. Artık anlamlı iplik değil, bu antikodon olarak isimlendiriliyor. Baktığımızda A U U ile başlayacak. O yüzden B, C ve E gitti. E, G A C, G A C olacak. Daha sonra U A G olacak. E, doğru sıralama A seçeneğinde yapıldığı için arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir. Hücre içi su konsantrasyonu yüzde elli sekiz olan bir hücre yüzde on altılık bir glikoz çözeltisine konulacak olursa bu çözeltinin zamanla ozmotik basıncındaki değişim aşağıdaki grafiklerden hangisindeki gibi olur? Hücre içi su konsantrasyonu yüzde elli sekiz olan bir hücre arkadaşlar yüzde on altılık bir glikoz çözeltisine konacak olursa yüzde on altılık glikoz çözeltisinden hücre içerisine su geçişi olacaktır. Yani bu hücremiz su alıp şişecektir. Sonuçta bunun bünyesinde bulunan glikoz oranı yüzde kırk ikidir yaklaşık.
Ee, daha yoğun ortam olduğu için hücre içi su alıp şişecektir. Yani ozmotik basıncımız azalacaktır. Ozmotik basıncın azaldığı durum D seçeneğinde verildiği için cevabımız D seçeneğidir. Pankreasa radyoaktif işaretli amino asit molekülü veriliyor, protein yapılı insülin hormonunun üretilmesi ve salgılanması sağlanıyor. Bu olaylar sırasında Golgi, ribozom, endoplazmik retikulum organellerinden radyoaktif amino asit molekülleri hangi sırayla ilerler? İlk olarak arkadaşlar ribozom e, organelinden radyoaktif amino asit e, geçecektir. Çünkü protein sentezi burada olacaktır. Ardından arkadaşlar E R ile taşınım olacaktır. Son olarak Golgi'de e, ise e, bu hormon üretilecektir ve salgılanacaktır. Yani e, işaretli e, radyoaktif amino asitin taşınması iki, üç, bir şeklinde e, ilerleyecektir. Bu bize D seçeneğinde verildiği için cevabımız D seçeneğidir. Hücre öz suyuna göre daha yoğun bir ortama konulan hücrede aşağıdaki değişikliklerden hangisi gerçekleşir? Hücrenin turgor basıncı artar. Hücre öz suyuna göre daha yoğun ortama konarsa, e, konursa hücremiz arkadaşlar, hücre e, içerisinden hücre dışarısına su çıkışı olacak. Yani hücre su kaybedip büzüşecek. Turgor basıncı artmayacak, e, azalacak arkadaşlar. Hücrenin emme kuvveti azalır denilmiş. Emme kuvveti artacak. Hücre dışarıya su verir denilmiş arkadaşlar. Hücre dışarıya su verecek. Doğru. Hücrenin hacmi artar denilmiş. Hacim küçülecek. Hücre içine, hücre içinde su konsantrasyonu artmayacak, azalacak arkadaşlar. Ee, gerçekleşecek olan durum C seçeneğinde verildiği için cevabımız C seçeneği olmalıdır. Sirke sineklerinde X kromozomunda meydana gelen letal mutasyonlar dişi bireyleri erkek bireylere göre daha fazla olumsuz etkilemektedir. Bu durumu ifadelerinden hangileri açıklar? X kromozomundaki genlerin Y kromozomundaki genlere göre mutasyona neden olan faktörlerden daha kolay etkilenmesi bunun nedeni değildir. Dişilerde iki tane X olduğu için arkadaşlar daha sık görülürken erkeklerde tek X olduğu için daha az gö- görülüyor bu olay. X kromozomundaki mutant genin etkisini baskılayacak genin Y kromozomunda bulunmaması bu durumun nedeni değildir. Mutant genin her iki X kromozomunda bulunmasının öldürücü etki yapması bu e, arkadaşlar yukarıdaki ifadeyi açıklar niteliktedir. Bu nedenle cevabımız yalnız üç C seçeneği olmalıdır. Yukarıda verilen olaylardan hangileri tüm ototrof canlılarda ortak olarak gözlenir? Glikozun püruvata dönüşmesi ortaktır. Fagositoz tüm e, ototroflarda ortak değildir. Bitkiler fagositoz yapamaz. Karbondioksitten karbonhidrat sentezlenmesi ortak. Glikojen sentezi arkadaşlar yine ortak değil, bitkilerde yoktur. Ortak olan ifadeler bir ve üç numaralı ifadeler olduğu için cevabımız A seçeneğidir.
Yukarıda verilen molekül veya yapılardan hangileri bakterilerin tamamında ortak olarak bulunur? Hücre zarı tüm bakterilerde vardır. Mezozom oksijenli solunum yapan bakterilerde bulunur. Ribozom arkadaşlar tüm bakterilerde bulunur. Kamçı yine arkadaşlar bas, hareket eden bakterilerde vardır. Klorofil fotosentez yapan bakterilerde vardır. D N A tüm, tüm bakterilerde olmak zorundadır. Sindirim enzimleri yine arkadaşlar tüm bakterilerde bulunmuyor. Tüm bakterilerde bulunan yapılar bir, üç ve altı numaralı yapılardır. Bu da bize B seçeneğinde verildiği için cevabımız B seçeneğidir.